Merhaba arkadaşlar, Frekans'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Huawei P9 Lite'ın ses performansına, kamera performansına, mikrofon performansına ve hoparlör performansına değineceğiz. Sesim gitti. Neden biliyor musunuz? Kulaklık bayağı bir sıktı ya. 60 milimetrelik sürücüler abi. Sıktı ya. Öldürdü boğdu bizi. <laughs> Şu anda elimde Huawei P9 Lite var. Yaklaşık bir aydır kullanıyorum. Tecrübe ve deneyimlerimi sizlere aktarmak istiyorum. Şimdi gündelik kullanım test sonuçlarından ya da kapsamlı incelemeden çok daha önemli. Bak anne, Geekbench'te 3925 almış. Bak bellek performansı bu, hafıza performansı bu. Anneciğim işte grafik işleme birimi şu kadar puan almış. Şu oyunu oynarsın demek çok da anlamlı değil. Genel ve yalın bir dille tecrübeleri aktarmak çok daha önemli. Bir de ekstradan ses kalitesini detaylı bir şekilde açıklamak istiyorum. Şimdi piyasadaki cep telefonu incelemelerine baktığınızda evet gayet detaylı, doyurucu bir nitelikte ama ses kalitesinin performansına tam anlamıyla inmiyorlar. Frekans kalitesine çok fazla değinmiyorlar. Hatta hiç değinmiyorlar, öyle söyleyeyim. Yaklaşık bir aydır kullanıyorum. Clash Royale oyununu oynuyorum çoğu zaman. Oyunla alakalı herhangi bir donmaya, takılmaya rastlamadım. Teknik detaylara bakmışsınızdır. 1000 TL'lik bir telefon için Hearthstone oynarken birazcık gecikmeler yaşadığımı belirtmek isterim. O kanatta grafik işleme biriminin birazcık daha, bir tık daha iyi olmasını isterdim. Şimdi oyun oynarken bataryası 3000 mAh'lik bir pile sahip. Oyun oynarken 6-7 saat beni götürdüğünü söylemek istiyorum. Şimdi gündelik kullanımda tabii aralıksız oyun oynamadım ama çoğunlukla oyun oynuyorum. Clash Royale oynayanlar bilir, sürekli girmek durumundasın. Savaşmak durumundasın. 5-6 saat, 7 saat yerine göre dayanabiliyor. Ama oynamadığım zaman sadece günde bir saat müzik dinleyip internette dolaşıp ara sıra telefonuma baktığım zaman da 2 günlük bir dayanma kapasitesi oluyor. Yani 2 günde bir defa şarj ettiğimi biliyorum. Ama oyun oynadığımda, sürekli kullandığımda da günde 2 kere şarj edebiliyorum. Bunun da altını çizmek isterim. Zaten gün boyu teknolojide iç içe olan bir insan olduğum için sürekli kurcalamayı, oynamayı da çok seviyorum. Ama standart kullanımda bataryasının yaklaşık 17-18 saat dayandığını söyleyebiliriz. Şimdi kamera performansından bahsetmek istiyorum. 13 megapiksellik arka, 8 megapiksellik de ön kamerası var. 8 megapiksel olması oldukça iyi.
Standardı 5 megapiksel olarak karşımıza çıkmıştır. Uzun bir süre 5 megapikselde idare etmek durumunda kaldık. Ön kamerasını çok beğendim. Arka kamerası da keza aynı şekilde iyi ama ışığın yoğun olduğu bölgelerde bir video çektim. Şu anda P9 Lite'ın mikrofonundan ses kaydı alıyorum. Aynı zamanda ön kamerasını da test ediyoruz. Güneş sağ tarafımızda kalıyor. Normalde baktığımız zaman çok fazla parlamayan bir yapısı var. Deniz ışığı yansıtıyor. Işık kırılmalarını şu noktada görebilirsiniz. Hava kapalı olmasına rağmen çok fazla parlama mevcut. Ama şöyle ışık almayan noktaya geçtiğimizde gayet görüntü net ve güzel. Ama çok fazla ışık alan noktalar yaşayabiliyor. Çok fazla ışık alan noktalarda parlamaları görebilirsiniz. Renkler birbirine girebiliyor. Hareket edelim biraz. Hareket ettiğimiz zaman nasıl? Güneş arkamızda kaldı. Tam da arkamızda. Normalde hava kapalı. Hani kontrast şu anda bayağı bir yükselmiş gibi gözüküyor ama parlaklık bayağı bir artmış şekilde gözüküyor olmasına rağmen öyle değil. Duralım. Şimdi yavaş yavaş toparlayabilir. Hemen toparlayamadı. Işığın eşit olduğu noktalarda kamera performansı oldukça iyi. Ama hani ışığın orantısız bir şekilde yayıldığı noktalarda görüntülerin bir kısmı, mesela sağ tarafım, sol tarafım ayrı ayrı renk oranlarına sahip olabiliyor. Kamera performansı bu şekilde.
Yazmıyor otel oldu falan da. Hangi otel?
Işığın yoğun olduğu bölgelerde ya da ışık dengesizliklerinin olduğu bölgelerde kontrast birazcık oynayabiliyor. Işık dengesi, renk dengesi birazcık sapıtabiliyor. Yine de açıyı, ışığı iyi ayarladığınız noktada gayet keskin, net bir şekilde görüntüyü alabilirsiniz. Mikrofon kalitesinden bahsetmem gerekirse, mikrofon kalitesi beni çok tatmin etti.
Gerçekten de hani canlı yayın yaparken kullanabileceğiniz ya da nasıl diyeyim, vlog çekmek istediğiniz zaman gayet kullanabileceğiniz kullanışlı bir telefon olmuş. Zaten arayüzle alakalı görüntüleri arada veriyorum. Oradan bakabilirsiniz. Kamerayla alakalı çektiğim fotoğraflara, videolara ek olarak sizler de bakıp kafanızdaki soru işaretlerini giderebilirsiniz. Full HD kayıt yapıyorum. Fotoğraf kalitesi de gerçekten çok hoşuma gitti. Bir keresinde ışığın bayağı bir düşük olduğu bir kafede bir ürünün fotoğrafını çekmem gerekiyordu. Fotoğrafını çektiğim zaman beni şaşırttı açıkçası. O düşük ışık ortamına nazaran flash'ı da yeterli bir düzeyde ürünlerin üzerine yayarak net bir şekilde ürünleri çekebilmeme olanak sağladı. O gün hayat kurtardı diyebilirim. Şimdi telefonun ses kalitesinden bahsedelim. Şimdi telefon HiSilicon Hi 6402 dijital sinyal işleme birimiyle donatılmış. Akıllı bir amfiye sahip olduğunu söyleyebiliriz.
Yes, you are naked to the bone.
Hoparlörde şunu fark etmişsinizdir. Mid sesler, high mid dediğimiz sesler gerçekten çok başarılı. Bu elektronik tınılar gayipten öyle bir geliyor ki insanı içine çekebiliyor. Duygulanabilirsiniz hatta dinlerken. Sesim değişti o derece. <laughs> Dip frekanslarda şunu fark ettim. O derinlik ve vurgu tam anlamıyla yerinde değil. Frekans yelpazesi birazcık daha mid, high mid yönünde. Birazcık daha mid range sürücü karakteristiğine sahip. Hani bas sesleri de bir şekilde vermek istemişler ama fark ettiyseniz daha geri planda kalıyor. Özellikle bas seslerin yoğun olduğu bir parça açmak istiyorum. Bu arada canlı canlı hani test ederken keyif aldığımı belirtmeliyim.
Bas konusunda beatlerin, elektronik davulların ya da aklınıza gelebilecek bas gitar vesaire, bas ile alakalı her türlü enstrümanın ya da elektronik sesin tam anlamıyla çıktığı esnada ufak bir kayba uğradığını, tam anlamıyla o frekans yelpazesinin bize yansımadığını görebiliyoruz. Net bir şekilde size o gürlüğü veremeyebilir ama fark ettiyseniz tiz sesleri, zil seslerini tıs tıs çok iyi bir şekilde verebiliyor. Vokal sesleri de keza öyle. Telli çalgılarda beni etkilemeyi başardı. Yaylı, telli. Ama hani bas konusunda birazcık zayıf kalmış hoparlör. Bunu siz de fark etmişsinizdir. Hoparlör hakkında söyleyebileceğim, ses şiddeti birazcık daha yüksek olabilirmiş. Zenfone 2, Zenfone 2 Laser gibi telefonlar denemiştim. Onların hoparlörüne nazaran bas konusunda biraz zayıf olsa da tiz konusunda başarılı buldum. Ses çipinin hakkını yememek lazım. Kulaklık çıkışından bahsedeyim. Ses çıkışı gerçekten çok önemli. Şimdi hangi kulaklıkları besleyebilirim, hangi kulaklıkları bu telefonu aldığım zaman besleyemem? O konuya da bir açıklık getirmiş oluruz. Bu elimde görmüş olduğunuz kulaklık Asus'un Cerberus modelli kulaklığı. Ben bu kulaklığı oyun oynamak için kullanmıyorum. Genelde testlerde kullanıyorum. Boğazımı yine sıktı. Şu özelliğini sevmiyorum. Dönebilen pet yapısı olsaymış daha iyiymiş. 60 milimetrelik sürücü var. Şimdi 60 milimetrelik sürücüyü beslemek gerçekten çok zor. Bu kulaklığı bugüne kadar besleyebildiğim telefonlar arasında Turkcell'in T70 modelli telefonu vardı. HTC 10 vardı. LG G5 artı Hi-Fi Plus modülü vardı. LG G5'in yanına Hi-Fi Plus modülü taktığınız zaman tam anlamıyla besleyebiliyordu. T70 yeterli bir düzeydeydi. Şaşırttı hatta beni. Asus Zenfone 2 bir tık geride kalıyordu. Aynı testi Huawei P9 Lite'a da uyguladım. Bu bağlamda deneyimlerimi aktarmak istiyorum sizlere. Huawei P9 Lite'ın kulaklık performansına geçmeden önce şu çok dikkatimi çekti. Hoparlörde baslar geri plandaydı ama kulaklık çıkışında baslar hem ön planda hem sıcak hem de net ve temiz bir şekilde gelebiliyor. Bu bağlamda beni şaşırttı. Onun dışında şunları eklemek istiyorum. Equalizer Plus programıyla dinlediğimde ses çıkış gücü bana yetmemişti. Ama standart içerisinde bulunan müzik programıyla dinlediğimde gayet yeterli geldi. 32 ohmluk kulaklıkları besleyebilir ama belirli bir seviyede besleyebilir. Ses şiddeti çok yüksek çıkmayabilir. Belirli bir seviyeye kadar ses şiddetini tutmuşlar bu telefonda, öyle söyleyeyim. Çok şiddetli değil. Hem kulaklık çıkışında hem de Hoparlör de çok şiddetli değil. Rahatsız etmeyecek düzeyde, kulağınıza zarar vermeyecek bir yapıda tutmuşlar. Öyle söyleyeyim. Şimdi 60 milimetrelik sürücüyü özellikle seçtim dediğim gibi. Besleyebildi mi? Yetebildi ama bir tık daha ses şiddeti olmasını bekledim, öyle söyleyeyim size. Şimdi o bas vurgularını yansıtması çok önemliydi. Yansıttı yansıtmasına. Ama hani karşılaştırmak gerekirse Turkcell T70'in ses kulaklık çıkışının yansıttığı performans kadar bir performans vermedi. Ama Asus Zenfone 2'den çok daha iyi bir ses kalitesi var. Keza Xperia Z2 kullanıyordum bir dönemler ben. Hani onunla karşılaştırmak ne kadar doğru bilmiyorum ama Z2 ve Z5'e nazaran değil aynı zamanda. Son olarak şunları söyleyebilirim ki bütçem kısıtlı diyorsanız. Bu arada uzun süredir kullandığım telefonda hiçbir ısınma, donma gibi probleme rastlamadım. Gayet akıcıydı. Şu konuda eksikliğini gördüm. Dahili hafızası yetmiyor. Hafıza doldukça telefon yavaşlayabiliyor. Ama hafızayı boşalttığınızda gündelik kullanımlarda, hatta uzun süre kullanımda bir sıkıntı yaşamadım. Biliyorsunuz Android'in genel sıkıntıları vardır. Samsung kanadında bunu çok yaşamışsınızdır. Donar, takılır, restart atar. Yani bugüne kadar ne bir dondu ne bir sıkıntı yaşadım. Restart atmadı. Telefonda birini ararken bir sıkıntı yaratmadı. Akıcı, rahat bir şekilde kullanabildim. Gerçekten Huawei sağlam bir telefon yapmış. Yani fiyat performans ürünü olduğunu söyleyeyim. Kamera ve performans konusunda sizi tatmin eder ama hoparlör konusunda yetersiz kalabilir. Kulaklık konusunda da standart bir düzeyde olduğunu belirtmek istiyorum. Bugünlük de videomuzun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Paylaşmayı ve destek olmayı unutmayın.